Audio Jungle.
Çocuklar üç dört yaş arasında kendi çevrelerini keşfetmek için sürekli hareket etmeye bayılırlar. Çocukların bu dönemdeki temel kaba motor becerilerinin gelişimi, hareket kabiliyeti gelişimi ile ilişkilidir. Çocuklar üç yaşından sonra sıçrama becerisini tanımaya başlarlar. Fiziksel aktivite kartlarında anlatılan aktivitelerle çocukların hareket gelişimini destekleyebilir ve onları teşvik edebilirsiniz.
Şimdi ne yapıyoruz? Hepimiz bir kurbağayız ve düşmeden rock rock diyerek karşıya kadar geçiyoruz ve Ceren Hoca sizi orada karşılıyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım zıplamaya.
Yer işaretlerini zemine yerleştirin. Çocuklardan yer işaretinin üzerinden diğerine sıçrama hareketini yapmalarını isteyin. Çocukların dizlerini bükerek işaretlerin üzerine sıçrama yapmasını sağlayın.
Bravo size. <laughs>